Bin arabamıza.
Tamam bineceğim, bineceğim. Ayıp ediyorsunuz. Vallahi çok ayıp ediyorsunuz. Bak ben buraya kadar getirdim arkadaşların yanına. Gelin kaçmanıza gerek yok. Sürpriz, sizi seviyoruz. Kahramanmaraş Büyükşehir Muhtarlar
Abiciğim, polis haftanız kutlu olsun.
Rolümü güzel becerdim mi arkadaşlar?
Ya bunlar hep var ya böyle yapma. Polis haftanız kutlu olsun abi. Kahramanmaraş Büyükşehir Mahalle Muhtarları Derneği adına.
Teşekkür ediyoruz.
Gelin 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 gelin.
Hoş Polis hoş geldiniz. Abi teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Polis haftanız kutlu olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Başkanım sana dedim ki öyle bir şey yapma sen gene şey
Hoş geldiniz.
Kutluyorum.
yap.
Arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Başkanım dedim ki normal yere gel dedi ya.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar çekin 100, 180. yıl dönümü polis teşkilatının e, bu güzide gününü zaten normal zamanda da kutladık. Bugün de bir sürpriz yapalım istedik. Arkadaşlara biraz da tiyatro yaptık ama şükür çok güzel de bir <laughs> karşılama oldu. Ben günlerini kutluyorum. E, Hayırlı uğurlu olsun nice nice senelere diyorum.
Sağ olun. Sağ olun başkanım. Teşekkür ediyorum.
Başkanım Hüseyin Tatlı'nın tiyatro.
Biraz.